Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Pokemon Unite oynuyorum. Ee, açıkçası iki aydır kanala Pokemon Unite videosu atmamışım. Bayağı şeyler gelmiş. Hem onlara bir göz atarız. Ee, açıkçası çok takip edemedim. İşte sınavlardı, koşuşturma zaten hayatın kendi meşguliyetim derken iş güç. Şöyle bir göz atalım bakalım. Benim Pokemon, eee, puanlarım vardı. Şurada param var mesela, bu, eee, oynattıkça topladığınız paralar. Bunlar da biletler. Biletlerle de Pokemon alabiliyorsunuz. Kıyafet alabiliyorsunuz. Ben şu an karakterimi şöyle yaptım. Kıyafetlerim varmış. Şöyle giydirdim. Çok tatlı oldu bence. Her neyse, kıyafetlerle uğraşmayayım. Maç arayalım. Dereceli mi oynasam, normal mi oynasam bilemedim. on dördüncü sezonda ikinci sınıfım. Süper ikinci sınıfım. Geçen sezon dereceliği ikinci sınıfta bitirmişim. Biz normal bir oyun atalım. Hem elim ısınsın. Hem de görmüş oluruz bakalım neler gelmiş. Şimdi hangi Pokemon'lar var onları bilmediğim için. Hangi Pokemon'lar var bir bakalım. Şöyle yaparsam daha iyi görüyorum. Ben genelde hücumcu oynuyorum. Glaceon mu oynasam benim Pokemon'um? Glaceon'la Pikachu. Farklı bir Pokemon, Pokemon mu alsam yoksa? Espeon deneyelim. Bunları ayarlamıştım en son. Nasıl bir bakalım. Odak bantı, savunma, S P savunma, şunu kullanacağım. Şunun yerine hemen süzülme taşı, kas bandı koyayım. Tamam.
Umarım kaydetmiştir. Onlar çok önemli bu arada. Herkesin onları en üst seviye yapması lazım. Şunlara bir bakalım kaç şeyler, puanları. Benim altı yüz doksan puan. Bizden daha fazla olan var mı? Yok. Başlıyorum. Yukarıdan gidiyorum. Hep bunları çalıyorlardı. Umarım çalmaz. Tamam, güzel. Ay özlemişim. Çok güzel. Wild Rift videosu çekecektim. Yani iki ay olunca artık bir Pokemon videosu atayım kanala istedim. Hem de özlemiştim. Reklamlarda falan hep karşıma çıkıyor. Şahsen biraz daha farklı Wild Rift'e göre. Hırlayalım şöyle. Şifa basalım. Umarım ölmem. Aha, bunu üç dedik. Hmm, neyse bunlar çıkmayacak. Çıktı. Aa, cana bak. Bir vuruş kaldı. Ee, depolanmış gücü mü açsam? Hiç oynamadım Espeon'u. O yüzden açıkçası bilemiyorum. Hmm, ben aldım, güzel. Şu yerdeki toplar ne? Bunlar yeni mi gelmiş? Ay bu ne çok vuruyor. Onu da ben alayım. Alamadım tüh. Neyse topları atalım. Aşağıda bir şeyler oluyor. Aşağı gitmem lazım. Psişik ışın gelecek görüşü. Psişik ışını alayım. Hmm, Espeon'u beğeneceğim gibi galiba. Genelde bu tarz Pokemon'ları çok seviyorum. İşte Glaceon olsun, Leafeon olsun. Leafeon'u da çok sevdim. Biraz daha yakıncı ve tank. Ay çok güzelmiş bu. Ben bunu mainlerim bu arada. Güzel. Sizler ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Knockoutladık. Çok güzel. Can basalım. Umarım sağlığınız iyidir. Yorumlarda belirtin neler yapıyorsunuz, neler ediyorsunuz. Hem konuşmuş oluruz. Etkileşim olur. Oo, güzel. Bu arada normal oyunda, eee, şey fark ettim.
Rakip çok kolay oluyor. Öldürdüm derken onu ben alayım lütfen. Güzel. Bayağı güçlü bu arada Espeon'u beğendim. otuz topumuz var. Biriktirmeyelim. Atalım. Biz burada üç kişiyiz. Sen ne yapıyorsun? Yani hata. Dereceli de böyle olmuyor tabii. Biz şimdi normal oyun girdiğimiz için daha kolay rakipler geliyor. Aldığım her şey bana level kazandırır. Şunu keseyim. Bu takımıma ve bana kalkan kazandıracak. Şu birinci yeteneğimiz ne üzerine yük biriktiriyor onu bilemiyorum. Ay umarım çalmaz. İlk baş şu adamı kesmem lazım. Güzel. Kendi kendime vuruş başına mı yük biriktiriyor onu anlamadım ama. Bir okuyalım bakalım. Psikik, psikik güç patlamasını saklar. He. Anladım sanırım. Oha tek yedi. <laughs> Sana ulti atayım, canım sıkıldı. Hayır kaçma. Tüh kaçtı mı? Kaçamadı. Kaçamadı. Güzel. Sana... Seni de keselim. Oy seriye bağladım resmen. <laughs> Siz e, Wild Rift oynayan arkadaşlar için soruyorum. Pokemon oynuyor musunuz? Veyahut da Wild Rift oynamayıp Pokemon oynayan arkadaşlar varsa yorumlara yazsın lütfen. En çok hangi Pokemon'la oynuyorsunuz? Onları da söyleyin. Ben şahsen bu ıı, Espeon, işte Glaceon bunları çok seviyorum. Bunları dönüşmeden önceki hallerini hep unutuyorum. O Pokemon'u çok seviyorum mesela. Şunu çalacağım. Kaç kilim oldu bilmiyorum ama. Şu bir tane topu da atalım. Hı. Bayağı güçlüyüz bu arada takım olarak. Yani çok çok öndeyiz diyor zaten bak. Şimdi kaçıyor gibi yapayım. Ama tabii ki de sen, sen çok kolay lokmasın benim için. Hmm. Bir oyun daha atacağım Espeon'la. Belki ikisini arda arda yüklerim YouTube'a atarken. Bu sefer de diğer yeteneklerini kullanacağım. Bu arada ben büyük ihtimal e, şu yeteneği çok severim. Sevdim daha doğrusu. Bununla oynarım.
İkinci psişik ışını çok sevemedim. Yukarı çıkalım. Yukarıda bir şeyler oluyor. Olaylar olaylar. Yardım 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 yardım. Onu ben alayım. Güzel. Oy, tek attım herkese. Çok güçlüyüm bu arada. Rakibe biraz üzüldüm açıkçası ama normal oyun zaten, bir şey etmez. Pikachu kaçma. Hayır ya, kaçtı mı? Eyvah. Atalım golü. Pikachu'yu içeride keselim. Ay öleceğim. Öldüm. Neyse, toplarımı attım en azından. Çok hasar yedim. Kim vurdu bana o kadar, bir bakalım, gözden geçir. Ay, Pikachu iki bin yetmiş üç vurmuş. Ee, diğerinin ismi ne? Diğeri de işte şu soldaki Pokemon'da bin yedi yüz altmış üç vurmuş. Ee, öndeyiz. Bu saatten sonra kaybetmeyiz diye düşünüyorum. Çünkü zaten üç dakika kaldı. Bu Pokemon'da şeyi çok seviyorum. Yani on dakika içinde ne yaptıysanız. Oyun kendisi bitiyor yani. Wild Rift gibi uzamıyor. O olayı çok seviyorum açıkçası. Siz ne yapıyorsunuz? Hey. Oha! Tek yedim. Bunlar çok vuruyor bana. Ay keşke ultimi atsaydım. Şok oldum şu anda. Yine ikisi beni kesti. Bu sefer öcümü almam lazım. Şuradan hemen zıplayalım. Siz bir artık yatın aşağı. <laughs> Bazı Pokemon'ları c- şey yapıyoruz, counter'lıyoruz. Bazılarını ise, eee, yukarı çıkmam lazım. Bazıları ise bizi counter'lıyor. Büyük ihtimal poke- şey, yıldırım Pokemon'ları, Pikachu gibi Pokemon'lar ve dövüşçü Pokemon'lar beni counter'lıyor diye düşünüyorum. Çünkü o kadar çok hasar vurmaları normal değil. Hmm. Ay adama tek de... Ay şifaya şeye bastım yanlışlıkla. Şu Pikachu'yu tek başına yakaladım yukarıda derken iki kişiler. Umarım sen artık bir öl. Ay baksana beni kesecek.
Kaçamazsın. Hmm, bir dakika var, şu topları toplayıp elli tane top atmak istiyorum lütfen. En azından puan için. Zaten yendik de. Ben de atayım lütfen. E siz hızlı attınız, ben neden hızlı atamıyorum? yüz puan geldi, güzel. <gasps> Öleceğim. Bak Pikachu çok vuruyor. O da hücumcu ya. beş bin vurmuş. Vurur. Adamları biraz da bilerek ölüyorum açıkçası. Şey, biraz kapışmalı olsun diye. Çok öndeyiz çünkü. Böyle bu tarz maçlar şey oluyor. Sıkıcı oluyor. Açıkçası. Pikachu ne yapıyor? Şimdi puanlara bakalım. Karşıda... Neyse en son bakarız kim en çok vurmuş. yirmi saniye kaldı zaten. Ben şuradan gideyim. Aa, Pikachu'ya gitseydim keşke. on iki saniye var. Pikachu bir şeyler yapıyor. Hadi bunu da keseyim hadi. Beni de kesecek baksana. Ah, keserdim aslında. Bir level diff atmışım adama. on beş levelim. Hasarları merak ediyorum açıkçası. Espeon'u ilk defa oynadım. Bayağı fark var baksanıza yani dokuz yüz yirmi bir puanız. Onlar üç yüz altmış bir puan. Takımda Charizard güzel oynadı. Şu diğer Pokemon'ların isimlerini bilmiyorum. Şu yüz altmış, yüz altmış ikiye de vereceğim. Maç verilerine ay bakamadım. Şimdi bakacağız. Maç verilerine bakıyoruz. En çok hasarı ben vurmuşum. Görüyor musunuz? Verilen hasar yüz on bir bin altı yüz bir. Hmm. Karşıda da Pikachu üçüncü, iki, üçüncü. Bu kim? Gabom isimli. Gabom isimli kişi çok vurmuş ama onunla çok karşılaşmadım ben. Ben şu dövüşçü Pokemon'la ve Pikachu ile karşılaştım. Evet arkadaşlar, ikinci oyuna geçtim Espeon'da. Bu sefer rakibe bakıyoruz puanlara. Yani bir önceki maçtaki kişiler bile olabilir karşımızdakiler. Yine üst koridordan gidiyorum. Bu sefer ee, yalnız şey yapacağım. Bir saniye şöyle yapalım. Hı.
Üst koridordan gidiyorum. Bu sefer yetenekleri e, bir önceki maçta seçmediğim yetenekleri seçeceğim ki görelim birlikte. Ben bir önceki yeteneklerini çok beğendim. Bakalım bu yetenekleri de beğenecek miyim? K S atmazsa çok sevinirim ama atıyorlar işte. Bakalım. Yıldız ışını, hırla şu anki yetenekler. Adamımı rahat bırak yoksa seni keserim. <laughs> Derken... Ay cana bak, bir canla kaçtı. Yine Pikachu ya, üf. Ay üç kişiler, kaç. Kaç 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 kaç. Bunu keseriz ama hata yaptı. Ay şifa bastı. <gasps> Kaç. Ben öleceğim. Ay. Ölüyordum yalnız. Şurada biraz can yenileyelim. Hı. Burası can yeniliyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Umarım ölmem. Ee, depolanmış gücü almayacağım. Bu sefer bunu seçeceğim bakalım. Hadi. Güzel. Bende kaldı. Oo, bu da güzelmiş. Psikoşok. Aa, bu ne be? Kutucuk oldu. Aa, kaçamıyor benden. Hı. Ay şu yirmi yedi topu atmasam çatlarım. Güzel. Gelecek görüşü. Onu seçelim bakalım. Ne yapıyor? Aa, üstüne bir şey bırakıyor. Bu beni keser ama ya. Kes, keser mi? Kesemez. Aha, kestim. Aa, çok güzel. Üstüne dairesel bir şey bırakıyor. Sonra o patlıyor. Sevdim. Büyük ihtimal şey oynarım. Depolanmış güçle bunu. Hani ikisi güzel combo olur diye düşünüyorum. Ama böyle de güzel oldu, değil mi? Bence güzel oldu. E sonradan patladığı için açıkçası kaçan rakiplere atıp bırakabiliriz mesela. O çok güzel. Ya kaçıyor.
Sende varsa bende de var Pikachu ulti. Ama sende can var, bende yok. Ay cana bak. Pikachu kaç canla kaçtı. <gasps> Kaç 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 kaç. Ay onlar kesti. Neyse alabildiğim kadar şey alayım, can alayım şuradan. Şurada olaylar oluyor. otuz bir tane topumuz var. Ya Pikachu ya, üf, sinir oluyorum sana. Tabii ben oynarken olmuyorum. Ben çok seviyorum Pikachu'yu da karşıda gerçekten gıcık oluyor Pikachu'lar. Bunu da atalım. Ay bu sefer de rakip zorlamıyor ama aşağı destek lazım sanki. Bir tık. Bakın patlayacak. Gördünüz mü? Güzelmiş. Ay bunlar ikisiyle de oynarım. Bana şu skill'ler şeyi hatırlattı. Lux main olan ben. Lux'ın E'si gibi. Cosmic Lux gibi. Koz, ay, ka-, Kozmik Karanlık Lux'ın E'si var ya, patlaması. Şahsen onun gibi. Beni kesecek. Nereye gidiyorsun? Ay ne güzel vurdu. Ne yapıyor? Sen benim destek karakterime ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun sen? Bir yere gidemezsin. Bak gidemedi. E, yukarısı kaldı. Neyse buraya da patlatalım diyecektim. Patlatamadık. Kaç puan kaldı? otuz puan. Ay aşağıdakiler ne yapmış? Heh, neyse. Ay birisi geldi. Bizim takımdanmış. Güzel. Oha ben, bende mi kaldı o? Yukarıyı patlatıyorlar ama. Yukarıyı destek. Hepimiz aşağıdayız. Olmaz. Oyunu bilmeyen çok kişi var bu arada. Bak elektrik yükledi bana. <gasps> Elektrik bana çok vuruyor. Hayır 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 ya. Of. Ulti attı büyük ihtimal bana. Neyse asist geldi mi? Gelmedi. Asist gelseydi güzel olurdu. Ay yukarıda poke şey Pikachu'yu durdurmam lazım. Çabuk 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 çabuk. Yukarıda bir tane Pikachu gördüm. Neredesin? Pikachu neredesin? Bana bak Pikachu. Öyle onu alamazsın. Hii. Kaç.
Şu canları alayım. Ay yine aldılar ya. Bizim adamlar ne yapıyor? Öldü Pikachu. Sen ne yapıyorsun kardeş? Patla. Oh, seni de alayım, alayım mı? <gasps> Hayır kaç. Niye kaçmıyor? Hayır. <gasps> Hayır. Sen yine keseceksin beni. Ah, kesemedin. Oh canıma değsin. <laughs> E bizim adamlar aşağıda ne yapıyor? Gerçekten bakar mısın mini haritada? Ben burada dört kişiyle savaştım resmen. İşte takımınız böyle bazen kötü olabiliyor maalesef. Ve burayı açtılar. Ben şimdi buradan iteyim tek başına da. Şu topları alalım. Can basayım. Valla aşağı gidemeyeceğim şu anda. <clears throat> elli topum var. elli topumu bırakmam lazım. Şunlara sataşmasam. Ay sataşıyorlar bana. Hayır elli topum var. Rahat bırak beni. <laughs> elli topum var. Rahat bırak beni. Oh gittim. Pislik ya. Beyza de şey basmazsın pot. Şu elli topu atmak istiyorum. Yukarıki şeye. Birisi Pikachu'yu tutsun. Ben şu topu atıp geleyim. Ay ne kadar gıcık oluyorlar, gördünüz mü şeyi, Pikachu'yu. Resmen attırmıyordu. At çabuk at. Atmam lazım. Son iki dakika. Oh güzel, kırdım burayı. Benim ortaya gitmem lazım. Gidiyorum. Şurayı destekleyeyim. Pikachu'ya bak, yukarıya aşıyor. Bunlar da aşağı aşıyor. Bu bizimkiler ne yapıyor? Gidin hadi. Ay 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 öleceğim. Bu şifacı mı ya? Öldürecek beni. Bizim takım gerçekten garip oynuyor. Bakın bu seferki takım mesela kötü, görüyor musunuz? Yani haritada bomboş geziyorlar. Dereceli de böyle gelebiliyor arkadaşlar. Sinir olmayın. Oyunu bilmeyen çok insan var çünkü. Mesela şu Pokemon'u durdurmam lazım. Kimse durdurmuyor.
Umarım ölmem. Sen bir yat artık. Oh be, diğeri nerede? Sen de yat. Sen de yat. Dört kişiyi tutuyorum, farkında mısınız? Espeon bayağı güçlü bu arada. Sen de yat. Sen de yat. Oha, bu, bu bizim takım ne yapıyor? <laughs> Ben dört kişiyle V S attım, gördünüz mü burada? Dört kişiyle. <laughs> Genelde takımı ben taşıyorum böyle. Hani bunları tutmasam bizimkiler gol atamazdı. Ve öne geçebilirlermiş, görüyor musunuz? Takımda kimseye honor vermeyeceğim. Bir tek belki şu kuşa. seksen beş ile öne geçmiş, görüyor musun? Top atma olaraktan. Hmm. Daha top atma şu iki yüz iki puan, pardon. Maç verilerine gidelim. En çok hasar kim vurmuş? Yine ben vurmuşum. Görüyor musunuz? Takım ne kadar az vurmuş. Zaten iki tane destek karakter vardı. Şu dövüşçü Pokemon çok az vurmuş. yirmi iki bin. Çok çok az. Karşıda destek karakter bile elli üç bin vurmuş. Pikachu'dan falan çok vurmuş. Mesela ben Pikachu oynadığımda genelde doksan K, yüz K, yüz elli K değişiyor. Yani bu kadar da arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın lütfen. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız beni desteklemiş olursunuz. Sonraki videolarda görüşene dek hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.